Webtekno Plus'tan hepinize selamlar dostlar. Umarım keyifler yerindedir. Bu videomuzda on beş bin T L bandında en çok öne çıkan, en alınabilir tabletlerden ikisini stüdyomuzda misafir ediyoruz. Detaylı bir karşılaştırma yapacağız. Bir yanımda Huawei MatePad on bir nokta beşin bu yıl çıkmış yeni versiyonu var. Diğer yanımda ise iPad A on altı yine aynı şekilde bu yıl çıkmış ve A on altı Bionic işlemciyle güçlendirilmiş versiyonu var. Bu iki tableti detaylı bir şekilde karşılaştıracağız. Hangisi hangi kullanım amacına daha uygun? Buna birlikte karar vermeye çalışacağız. İki tablet de şu anda on beş bin T L bandında. Hatta şöyle bir parantez açayım. Ee, normalde Huawei MatePad on bir nokta beşi klavyesiz bir şekilde alırsanız şu anda aslında on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L, yani on üç bin lira diyebiliriz. Ama klavyeli versiyonu ile birlikte on beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye geliyor şu anda. iPad A on altı ise şu anda perakendecilerde ya da işte online alışveriş platformlarında on beş bin liraya bulabiliyoruz. Ama şu farkı söylemem lazım. on beş bin liraya aldığımız iPad A on altı yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ile geliyor ve ne bir klavye ne bir kalem, hiçbir şekilde yanında bir aksesuar olmadan geliyor. Şu an biz karşılaştırma amaçlı tabii ki bir Apple Pencil U S B C koyduk iPad'in üzerine ama bu normalde ayrı olarak satılıyor tabii ki. Hani biliyorsunuzdur ama yine de ek bilgi olarak vermek istedim. Huawei MatePad on bir nokta beşte ise klavyesiz bir şekilde hani baz paket anlamında satın almak istersek on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L, klavye ve ekran hasarı garantisiyle birlikte almak istiyorsak da on beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L ödüyoruz. Fiyat anlamında birbirlerine yakın tabletler. Peki birbirlerine göre nasıl avantajları ve dezavantajları var? Bundan başlamak istiyorum hap bilgi anlamında. Huawei MatePad on bir nokta beş fiyat avantajına ek olarak aslında bazı ekran özellikleriyle öne çıkıyor. PaperMatte ekran özelliği ve TÜV Rheinland düşük mavi ışık koruma özelliğiyle birlikte öne çıkıyor. iPad A on altıda bildiğimiz yıllardır Apple cihazlarda gördüğümüz True Tone özelliği haricinde bir göz koruma anlamında veya işte çizim deneyimini ya da genel olarak ekran deneyimini güçlendirme anlamında ek bir özellik görmüyoruz iPad A on altıda. Aslında iPad A on altıyı şöyle özetleyebiliriz. Apple ekosistemine ait en uygun fiyatlı tableti almak için veya halihazırda Apple ekosisteminden başka ürünlere sahipseniz bir de tabletim olsun diyorsanız alabildiğiniz en ucuz, en uygun fiyatlı seçenek olarak değerlendirebiliriz iPad A on altıyı. Donanım anlamında iPad Pro ve hatta iPad Air'a bile göre çok daha kısıtlanmış bir tablet. Hani ne için alınabilir derseniz Apple ekosisteminde kalmak dışında günlük işleri halledebilmek, mailleri takip etmek, metin yazmak, böyle günlük işlere bakabilmek veya onun dışında atıyorum işte çocuğa eğitim veya oyun amaçlı almak için düşünülebilecek tabletlerden bir tanesi ama bana göre en büyük avantajı fiyatı ile birlikte Apple ekosisteminde kalabilmek. Şu anda donanım anlamında güçlü bir iPad almak istiyorsak fiyat olarak bayağı yukarılara çıkmak zorundayız. Hatta birazdan ikisini karşılaştıracağız. Yani mesela bu iPad'i yanında bir kalem ve klavye ile birlikte almaya kalksak ne kadara gelir onları da karşılaştıracağız. Mesela iPad on altının şu anda yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu bugün çekimden önce Bulduğumuz rakamla on dört bin dokuz yüz yetmiş dokuz T L, on beş bin lira diye yuvarlayalım bunu. Yanına bir de Apple'ın orijinal folyo klavyesini almak istedik diyelim. O da on bir bin altı yüz doksan dokuz T L şu anda. Bir de yine Apple'ın en güncel ve en uygun fiyatlı kalemini, yani Apple Pencil U S B C'yi eklemek istediğimizde o da şu anda en ucuz bulduğumuz üç bin altı yüz yetmiş beş T L. Bu üçünü birlikte almak istediğimizde otuz bin üç yüz elli üç T L gibi bir rakamla karşılaşıyoruz ve biz aslında otuz bin küsür lira vererek Apple'ın en düşük donanımlı, yani en uygun fiyatlı tabletini klavye ve kalemle birlikte almış oluyoruz. Huawei'de ise durum şöyle dostlar. Şu anda MatePad on bir nokta beşi videonun başında dediğimiz rakamlarla birlikte, yani on beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L ile birlikte Huawei hem klavyesini hem de kalemini hediye ettiği için arada yarı yarıya bir fark oluşuyor neredeyse. Yani on altı bin lira bir tarafta, otuz bin üç yüz elli üç lira bir tarafta oluyor. İki kata yakın bir fiyat farkı var ve donanım olarak da bazı yönleri benzemekle birlikte özellikle ekran özellikleri bakımından Huawei'in öne çıktığı bir karşılaştırmadan bahsediyoruz. Şimdi bunları biraz detaylandıralım. Donanım karşılaştırmasına geçelim. İki tabletin de ekran büyüklüğü birbirine yakın. iPad on bir inçken MatePad on bir nokta beş adı üzerinde zaten on bir nokta beş inç. İki tablette I P S L C D panelle birlikte geliyor ve piksel yoğunluğu bakımından da çözünürlük bakımından da birbirlerine çok benzer tabletler. Yani bu konuda ne Huawei'in ne de iPad'in net bir şekilde öne çıktığını, rakibini yani deyim yerindeyse tokatladığını söyleyemeyiz. Ama bir fark var ki o tabletin ekran deneyimini tamamen değiştiriyor. Burada Huawei'in hakkını vermemiz lazım. O da Paper Matte ekran. Birazdan zaten çizim konusunda bundan detaylıca bahsedeceğiz ama şöyle söyleyeyim. Paper Matte ekran, ekran panelinin üzerinde yansıma önlemek ve daha mat, daha kağıda yakın bir deneyim sunmak için eklenen bir yüzey dostlar. Bunu biz şu anda Huawei'in uygun fiyatlı bir tabletinde bile görebiliyoruz. Mesela bunu iPad'de almak istesek Apple'daki ismi Nano Texture ekran diye geçiyor ve bu iPad modeli için opsiyon olarak sunulmuyor. Yani biz Paper Matte benzeri biraz da böyle yansıma önleyici bir katman istediğimizde iPad ekranında iPad Pro almak zorundayız. Onun da bir terabaytlık versiyonunu almak zorundayız. bir terabaytlık versiyonuna Nano Texture eklemek istediğimizde bir de artı beş bin lira daha para ödüyoruz. Yani daha mat bir ekran olsun, daha güzel görün veya gözüm daha az yorulsun ya da çizim yaparken daha böyle kağıda yakın, bir nebze daha yakın bir deneyim sunsun istediğimizde iPad'de böyle bir seçeneğimiz yok maalesef. Ama Huawei'de uygun fiyatlı bir tablette bile bu özelliği görebiliyoruz. Ama diyelim ki bu özellikle ilgilenmiyoruz. Hatta belki parlak ekran seviyoruz. Bu bizim hoşumuza gidiyor olabilir. Orada da ekran deneyimini yine farklılaştıran bir durum var dostlar. O da Huawei MatePad on bir nokta beşin yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına sahip olması ama iPad'in maalesef altmış hertz ekran yenileme hızında kalması. Bu zaten Apple cihazlarda bence artık bir problem. Pro modele çıkmadığımız sürece iPhone'da olsun, iPad'de, Mac'te olsun Apple bize yüz yirmi hertz'i sunmuyor maalesef. altmış hertz'te kalıyor ekran yenileme hızı. Bu konuda da iki tablet arasındaki deneyim Farkını net bir şekilde aktarmam lazım açıkçası. Hani Huawei'de yüz yirmi hertz bir de üzerine Paper Matte ekranla birlikte çok daha akıcı bir deneyim görüyoruz açıkçası. Onun dışında ekran parlaklıklarına baktığımızda iki tablet de birbirine yakın. iPad A on altı beş yüz nite kadar çıkabilirken MatePad on bir nokta beş altı yüz nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Ve yine mesela iki ekran arasındaki fark, ikisinde de aslında göz konforu modu olmasına rağmen Huawei yine burada biraz öne çıkıyor. Çünkü e-kitap modu var. Yani biz işte yani kitap okuyor da olabiliriz ya da webde bir makale, bir haber okuyor da olabiliriz. İstersek tableti full e-kitap modunda kullanabiliyoruz. Yani siyah beyaz kullanabiliyoruz tableti. Bunlar böyle kağıt üzerinde ortaya çıkan minik detaylar ama kullanımda bence çok fark ediyor. O yüzden karşılaştırırken söylemek, eklemek istedim. Bir de benim asıl karşılaştırmak istediğim, hatta bunu bir profesyonelle, bir e, profesyonel bir tasarımcı ile birlikte yorumlamak istediğim bir çizim karşılaştırması var dostlar. Çünkü ister istemez bu tabletleri eğitim için de alıyor olabilirsiniz veya bir e, çizer olarak bunu profesyonel manada ya da amatör anlamda da e, bu tabletlerle çizim yapmak için de düşünüyor olabilirsiniz. Bu iki tabletin çizim konusunda nasıl bir performans sunduğunu, tabii ki kalemlerin de bize sunduğu özelliklerle birlikte karşılaştırmasını yapmak için şu anda mikrofonu profesyonel bir arkadaşıma, kanalımızın tasarımcısı, grafik tasarımcısı Batu ile birlikte konuşmak istiyorum. Abi hoş geldin.
Hoş buldum abi, selam.
Dostlar tanıştırayım. Batu bizim grafik tasarımcımız. Webtekno'da, Webtekno Plus'ta, sosyal medyada gördüğünüz tüm içeriklerimizin tasarımlarını Batu yapıyor. Videoların kapaklarından sosyal medya postlarımızın asetlerine kadar Batu'nun elinden çıkıyor. Ve aynı zamanda kendisi de çok iyi bir illüstratör bence.
Çok teşekkür ederim abi.
Bize aslında çok güzel bir şey kazandırıyorsun abi tablet karşılaştırmalarında ve hatta bence bilgisayarların da ekran karşılaştırmalarında da bunu değerlendirmeliyiz. Özellikle hani renk doğruluğu ve yani tasarım işlerinde nasıl kullanılabilir anlamında bence bize çok güzel bir anlatım e, sağlıyorsun. Çünkü bir tableti karşılaştırmak istediğimizde ben sonuçta bir çizer değilim. Görsel üretimi üzerinde çalışıyorum ama bir tabletin ekranını karşılaştıracağım zaman bir çizer gibi yorumlayamam. Orada senin yorumun çok kıymetli. Sen iki tabletle de çizimler yaptın ve hem e, kalemlerini bu noktada karşılaştırmış oldun hem de ekranları, ekranların sana verdiği hissi aslında karşılaştırmış oldun. Ben şöyle genel olarak bir sormak istiyorum. İki tablette de olan çizim deneyimini merak ediyorum abi.
Ee, abi benim biraz deneyimleme fırsatım oldu dediğin gibi. İkisinde de aslında güzel sonuçlar alabiliyorsun ama şöyle bir fark var arada. Huawei'yi kullanmaya çalıştığında zaten e, kalemi buna daha uyumlu. Yani aslında baktığında şöyle.
Uyumludan kasıt şu bu arada dostlar, ben hemen teknik farkı söyleyeyim. Huawei M Pencil üçüncü nesilde mesela basınç hassasiyeti varken Apple Pencil U S B C'de maalesef basınç hassasiyeti yok ve bunun çizimdeki farkını sen anlat abi.
Abi bu inanılmaz kötü bir farktı benim deneyimimde. Ee, yani Huawei'nin e, ekranıyla birlikte o kalemin e, basınç hassasiyeti uyumu çok keyifli. Yani yanında herhangi bir defter taşımak, bir şey yapmak yerine doğrudan bununla birlikte gezip çok iyi bir şekilde eskiz yapabilirsin. İşte çizim işin varsa temel seviyede de olsa. Çünkü şöyle bir fark var. Yani biz bu tablete Procreate gibi hani Apple'ın doğrudan çizim yapmak için geliştirdiği bir uygulama indirmedik. İkisine de Sketchbook gibi temel bir uygulama indirdik ama temelde yapacağın işte hani basit bir karakter tasarımı işin vardır, bir background işin vardır. Bunları çizerken gayet e, verimli çalışacağına ben eminim kesinlikle. Yaptığım eskizlerde bunu hissettirdi bana yani.
E peki mesela şunu sorayım. Diyelim ki hani bütçemiz on beş on altı bin lira ve bizim yani amatör veya profesyonel anlamda çizim yapabileceğimiz bir tablete ihtiyacımız var abi. Bu zaten on altı bin liraya MatePad on bir nokta beş klavye ve kalemle birlikte geliyor. Ben bu tableti alsam, dediğim gibi amatör veya profesyonel fark etmez. Bu ekranla ve bu kalemle birlikte güzel işler çıkarabilir miyim? Mesela bugün yayına girecek bir postumuzun çizimini bu tabletle halledebilir miyim?
Abi bence kesinlikle halledebilirsin. Zaten basınç hassasiyetinin olmaması ciddi bir problem dediğim gibi. Çizimlerde de hani deneyimleri göstereceğiz. Aynı seviyede iki fırça aldım. İkisinin de e, kalınlıklarını aynı şekilde aldım. Ama basınç hassasiyeti olmadığı için bunu iPad'de manuel yapmak zorunda kalıyorsun. Ben hiç yapmadan doğrudan fırçanın bana verdiği imkan neyse onunla çizdim ve aradaki fark inanılmaz fazla ve hani on beş bin on altı bin bandında bir bütçen varsa bununla her türlü bunu yaparsın. Ama e, iPad'in bu kalemiyle ve bu versiyonuyla profesyonel bir iş çıkarmak o kadar kolay olur mu bilemiyorum yani.
Bu arada şunun da altını çizmem lazım. iPad A on altı ile tek uyumlu kalem e, Apple Pencil U S B C değil tabii ki. Yani Apple Pencil birinci nesilde uyumlu mesela. Onu da alabiliriz. Ki o benim için de ayrı bir soru işareti bu arada. Neden ben sadece hani ya Apple Pencil birinci nesile ya da U S B C'ye mecbur kalıyorum? Neden iki bin yirmi beş yılında Lightning ile şarj olan bir kalem almak zorundayım? Apple Pencil U S B C işimi görmediği zaman o da benim için bambaşka bir soru işareti de. Neyse, Apple Pencil'ı birinci nesil aldığımızı varsayalım. Evet, onunla birlikte daha çok hareket alanımız olabilir özellik anlamında ama yine de şöyle bir faturaya baktığımızda daha fazla para harcayıp daha az özellik aldığımız bir senaryo ile karşı karşıyayız.
Kesinlikle. Ya ben e, normalde iPad Pro kullanıcısıyım. Eski bir sürümü var elimde. iki bin on sekiz versiyonu var ama mesela magnetten kalemin şarj olabilme özelliği bile abi inanılmaz bir...
Abi, çok güzel bir noktaya parmak bastın. Bunu ben unutmuştum bu arada. Hakikaten özür dilerim. Şu anda evet hani tabii ki yap- <laughs> mesela yo yo o benim de hatam olabilir. Mesela tabii ki magnetle yapışıyor ama şarj olmuyor. E, iki bin yirmi beşte o bence negatif bir şey artık. Hani M Pencil üçüncü nesil buradan şarj oluyor. Mesela ben ekstra işte bir Type-C ile şarja takayım falanla uğraşmıyorum. Tabletten direkt şarj olabiliyor ama Apple Pencil U S B C'yi şarj etmek istediğim zaman buradan Type-C ile bağlamak zorundayım ve şarjını widgetlardan falan takip etmek zorundayım.
Bu can sıkıcı bir özellik bence ya. Yani dediğim gibi iPad Pro'da da e, Huawei'nin bu tabletinde de taktığın anda magnetten kalemin şarjı kaçmış diye gösteriyor falan ve direkt işte oradan şarj alıyor. Bu bence inanılmaz bir avantaj.
Hani aslında Lafını balla böldüm. Hani iki bin yirmi beşte konuşmamamız gereken şeyler bunlar artık.
Kesinlikle abi artık.
Öyle, öyle olması gerekiyor. Yani böyle bir tablet aldığımızda evet ya şunu şöyle taktığımda kameranın altında kalem şarj oluyor yüzde bilmem kaç diye gözüksün yani. Çok basit bir şey ama maalesef bas pakette az önce karşılaştırdığımız ekran özelliklerine ayrıyeten böyle bazı kısıtlamalar da var.
Aynen öyle.
Ben sana şey sorayım abi, çünkü bizim en zor anlatacağımız şey bu iki tabletin ekran deneyiminin farkı. Çünkü ben az önce hani özellik, teknik özellik anlamında söyledim ama buradaki PaperMatte ekranın sağladığı kullanım avantajına senin bir çizer gözüyle yaklaşmanı istiyorum ben.
Abi Papermate'in şöyle bir numarası var. Yani şimdi bu ekranda bir kere kalemi vurduğun zaman tak tak bir ses çıkıyor ve bu bence çok rahatsız edici bir özellik. Papermate'te ve işte bu Huawei'nin bu tabletinde böyle bir durumu yok öncelikle. Ee, ve normalde hani bir çizim yaparken manuel bir şekilde hani bir kağıda kalemle bir şeyler yaparken onun böyle bir insanda bıraktığı A S M R etkisi var biliyorsundur, böyle kalemin o hışırtısı olur, kağıda sürtme sesi olur. Bunda aynı şey var.
Seninle birlikte ilk böyle konuştuğumuzda aradaki farkları falan direkt şeye bakmıştık. Hatta şurada belki sesi gelir. Şöyle çok kabaca şey yapalım. Ha mesela böyle tak tak bir şey ya, ben ne bileyim ya.
Yani bu çok rahatsız edici bir ses bana sorarsan.
Ya da mesela Huawei'deki de şöyle.
Abi bu gayet tok ve güzel bir ses yani.
Peki sert sert vuruyorum. Burada gerçekten fark var. Bu arada şey de diyebilirsiniz yani hani böyle minik şeyler olur. Yani buna takılmaya da bilirsiniz. Önemli değil ama yani karşılaştırmada bunlardan bahsetmek zorundayız. Çünkü özellikle sonuçta bu tabletleri biz en çok ekranlarına bakarak alıyoruz. Yani en çok bizim için ekranının güzel oluşu kıymetli, pilinin uzun süre gidiyor oluşu kıymetli. E bir de sağladığı özellikler yani donanımlar. İki tablet de donanım olarak aslında birbirlerine çok uzak performanslar sunmuyor. Evet işte çocuğumu alsam P U B G oynatır mı? Evet, iki tablette oynatır. Veya kendime böyle hani işi gücü mailleri takip etmek için alayım mı? Evet, ikisi de gayet alınır. Yani bu noktada iki tablet de yarı yolda bırakmaz. Ama ekran konusunda bariz bir fark var.
Söylediğin şeyi şöyle bile yapabilirsin. Ee, yarı yarıya fiyat farkı olduğu için bir tane çocuğuna bir tane kendine alırsın.
<laughs> Evet.
Hem maillerini takip eder hem de çizim yaparsın, istediğini yapabilirsin yani.
Ya öyle öyle hakikaten. O çok şey olsun diye söylemedim onu da. Çok böyle artık reklam reklam olur diye onu söylemek istemedim ama gerçekten öyle. Yani iki tane alabiliyoruz.
Evet.
Ekran hissiyatından konuştuk. Peki kalem? Kalem hissiyatı nasıldı?
Yani şöyle, kalemin zaten hissiyatı ile ilgili şu ikiliyi ben karşılaştıramayacağım bile. Çünkü temel bir seviye bir kalem olmasına rağmen bence en azından şey olmalıydı yani, basınç sensörü. Bu bence çok basit bir teknoloji ve bunun var olması lazımdı eğer ben çizim yapmak için bir şey alıyorsam.
Evet. Az buz paralardan da bahsetmiyoruz. Şimdi bu kalemi ayrıyetten biz almak istediğimizde üç bin yedi yüz lira para veriyoruz. Hani Huawei M Pencil'da da yine aynı şekilde ama e, MatePad on bir nokta beşe yanına geldiği için şu an hani onun fiyatıyla ilgilenmemize gerek yok. Abi kendi deneyimimden söyleyeyim ya. Ben işte böyle bir kalem istediğimde de profesyonel bir çizer olmamama rağmen hani arada bir canım istediğimde üç bin yedi yüz lira verip bu özelliğe sahip olamıyor muyum gerçekten?
Değil mi? Olman gerekiyor abi bence.
Yani ki şeylere girmiyorum.
Kesinlikle olman gerekiyor.
Apple Pencil Pro'da olup bunda olmayan diğer özelliklerden, yani düğmeden ya da gerçi eğim hassasiyeti var ama düğmeyle birlikte işte ileri alma, geri alma gibi kolaylaştırıcı fonksiyonlardan ve diğer özelliklerden bahsetmiyorum bile. Gerçekten çok kaba bir not alma kalemi.
Evet, kesinlikle öyle.
Bu arada renk doğruluğu açısından tabletler birbiriyle neredeyse aynı. İkisi de yüzde yüz S R G B destekliyor. Bu yönden bir problem yok ama bizim için asıl öne çıkan deneyim farkı burada. Peppermatte ekran, ekran yenileme hızı ve kalemle birlikte bize sağlanan kolaylık oldu aslında. Huawei bu noktada iPad A on altıdan daha çok öne çıkıyor.
Evet. Yani çizim yaparken ben, e, renklerle çok uğraşmadım açıkçası. Sadece eskizler attığım için. Ama, e, ekranlarını hani yan yana tutuyorum sonuçta, işte hani videolara baktım ettim, e, arayüzünü inceledim. Renkler konusunda dediğin gibi ben de sana hak veriyorum. Gayet güzel gözüküyor. Hani çizer olarak birisi almayı düşünüyorsa da ben tatmin edeceğini düşünüyorum açıkçası renklerinin.
Şeye gerek yok gibi pek bence. Hani ekran boyutundan hariç, çünkü ekran boyutu daha büyük istenebilir tabii ki, o bir tercih sebebi ama bu donanımdaki bir tablet aslında bir çizer için gayet yeterli o zaman.
Bana sorarsan yeterli. Şöyle, e, benim elimde on üç inçlik bir iPad Pro var. Yani şu on iki dokuz olan versiyonu var. on iki dokuz bir tableti taşımak mobilite açısından çok rahat değil bana sorarsan. Yani çalışma yüzeyi açısından çok keyifli. Ama mesela arkadaşlarımın elinde on bir inçlik tabletler oluyor. Onlar mobilite açısından işte hani ofise gideyim geleyim, bir kafede çizim yapayım demek için bana sorarsan daha rahat. O yüzden bu yine aynı şekilde hani on bir inçlik bir tablet gibi düşündüğümde taşıma açısından benim gözümde daha rahat gibi geliyor.
Ya ben ona ya evet evet yani mobilite anlamında daha avantajlı ama yine de sonuçta gün sonunda bu bir yani kişisel tercih diyelim.
Böyle bir avantajı var yani.
Ya ben de mesela büyük ekrandan daha çok keyif alıyorum.
Tabii. Ha, büyük ekran kesinlikle güzel bir şey zaten.
Onu <laughs> Evet, yani onu taşımak beni yormadığı için mesela bir MatePad düşünsem de bir on bir nokta beşe bir bakarım yani daha büyüğü var mı diye.
Hı hı. Hı hı. O, ben de bakarım canım ama hani, e, şu an işte fiyat performans bir şey düşünüyorsak, mobilite beklentin varsa o zaman bence gayet faydalı.
Abi benim soracaklarım bu kadardı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Her zaman <laughs> gelirim incelemelere.
Bundan sonra biz de şey gibi Rtings benzeri bir karşılaştırma platformu kuralım. <laughs> Bütün tablet ekranları böyle <laughs> birlikte karşılaştıralım.
Değil mi? Vallahi ben keyifle inceliyorum ya. Yani ofisin içinde de işte hani, e, ihtiyacımız olduğunda bunları kullanmaya çalışıyorum. Yani, e, yeni tabletler geldikçe işime entegre etmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Yani burada senin şey anlamında beğenmen bizim için kıymetli. Çünkü tasarımları sen yaptığın için biz ne kadar güzel ekran dersek diyelim, olay senin deneyiminde bitiyor aslında. O yüzden senin için kazanan MatePad diyoruz.
Evet, yani bu masada benim için kazanan MatePad.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Şimdi o zaman ben donanım karşılaştırmasıyla devam edeyim.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi. Şimdi donanım farkına baktığımızda aynı fiyata iki tabletin bize aslında farklı donanımlar sunduğunu görüyoruz dostlar. Neyden bahsediyorum? Mesela MatePad on bir nokta beşte iki yüz elli altı gigabayt depolama ve sekiz gigabayt RAM varken iPad A on altı bize baz fiyatıyla yani on beş bin liraya yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ve altı gigabayt RAM sunuyor. Yani burada benzer bir fiyat bandında Huawei'in depolama ve RAM olarak da öne çıktığını söylememiz lazım. Huawei Kirin T seksen iki B işlemcisini kullanıyor. sekiz çekirdekli bir işlemci ve iPad A on altıda adı üzerinde A on altı Bionic çipi kullanıyor. Bu çipin beş çekirdekli bir C P U'su ve dört çekirdekli bir G P U'su var. Aynı zamanda on altı çekirdekli bir Neural Engine'ı var. Performans bakımından iki tablette yarı yolda bırakmayacak. Hani günlük işler için gayet uygun donanımlara sahipler. Sadece aynı paraya Huawei'de daha fazla depolama ve daha fazla RAM alıyoruz ve aynı zamanda daha büyük bir batarya alıyoruz. MatePad on bir nokta beşte on bin yüz miliamper batarya varken iPad A on altıda yedi bin altı yüz miliamper batarya var. Hızlı şarj konusunda da MatePad on bir nokta beş kırk watt'a kadar hızlı şarj desteklerken iPad A on altı otuz watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. İki cihazın da kutusundan adaptör çıkmıyor maalesef. Şarj kablosu evet çıkıyor ama adaptör maalesef iki tablette de yer almıyor. Onları ayrıyetten satın almamız ya da elimizin altında olan halihazırda kullandığımız adaptörü bu cihazlarla da kullanmak zorunda kalıyoruz. Ağ bağlantısı anlamında iki tablet de Wi-Fi altıyı destekliyor. Bu tablet özelinde kıymetli çünkü ikisinde de eSIM özelliği olmadığı için Wi-Fi özelliği bizim için kıymetli. İki tablette Wi-Fi altı destekliyor. Yani bağlantı yönünden de bir problem olmuyor. Yani şöyle kağıt üzerinde bir karşılaştırma yaptığımızda donanım anlamında da Huawei MatePad on bir nokta beşin öne çıktığını görüyoruz. Ha şöyle de diyebiliriz. Mesela Apple'ın genel bir stratejisi bu. Daha az depolama ve daha az RAM'le aslında verimli bir performans sunabiliyor iPad'ler. Bunda bir problem yok ama uzun kullanımda altı gigabayt RAM bize yetmemeye başlayabilir. Neyden bahsediyorum? Mesela iPad A on altıda hiçbir zaman Apple Intelligence olmayacak. Yapay zeka özelliklerine değinecek olursak iPad A on altıda Apple'ın zaten daha önceki iOS ve iPadOS e, sürümlerinde de bize sunduğu Live Text, yani görselden yazı seçebilme, fotoğraftan yazı seçebilme özelliği var. Bir de Visual Lookup dediğimiz görselden nesne tanıma özelliği yer alıyor iPad A on altıda. Ama onun dışında Apple'ın bize sunduğu bir yapay zeka özelliği göremiyoruz iPad A on altıda. Huawei MatePad on bir nokta beşte yer alan yapay zeka özellikleri de yine aynı şekilde görselden metin alabilme ya da görselden renk alabilme ve A I altyazı özelliği. Yani iki tablette bize yapay zeka açısından basit özellikler sunuyor. Yani iki markanın da yapay zekasının böyle top noktalarını, en güncel özelliklerini, en iyi özelliklerini göremiyoruz iki tablette de. Bu konuda açıkçası iki marka da bu tabletleri biraz kısıtlamış. Yani yapay zeka özellikleri anlamında sadece basit ama ya tabii ki günlük hayatta kullanışlı özellikler görüyoruz. Şimdi isterseniz bir oyun testi yapalım. Yani kağıt üzerindeki karşılaştırmalara ek olarak bize nasıl bir oyun performansı sunuyor? Yani ben bu tableti arada oyun oynamak için kullanabilir miyim? Ya da bu tableti ben çocuğuma oyun oynasın diye alabilir miyim? Hemen bir bunlara bakalım.
Oyun testinden sonra hemen bir tabletlerin kamera ve hoparlörlerine de bakalım. Çünkü görüntülü görüşme anlamında nasıl bir performans sundukları bizim için çok kıymetli. E sonuçta iş içinde alabiliriz bu tabletleri ve bir toplantıya bu tabletlerle girebilir miyiz? Yani kamerası, mikrofonu, hoparlörü ne kadar iyi çalışıyor? Bunlar da bizim için kıymetli. Kağıt üzerindeki verilere baktığımızda Huawei MatePad on bir nokta beşin ön kamerası sekiz megapiksel, arka kamerası on üç megapiksel. bin seksen p video çekebiliyor hem ön kamerasıyla hem de arka kamerasıyla, yani bir toplantıya Full H D girebiliyoruz. Burada hiçbir problem yok. Cihazın üst kısmında ve alt kısmında olmak üzere dört tane hoparlörü var ve iki tane mikrofonu var MatePad on bir nokta beşin. iPad A on altının ise ön kamerası on iki megapiksel, Apple'ın Center Stage olarak adlandırdığı bir ön kamerası var. Arka kamerası on iki megapiksel. Videoda arka kamerayla dört K çekim yapabiliyor ama ön kamerada bin seksen p çekim yapabiliyor. Yani yine bir toplantıya H D çözünürlükle girebiliyoruz iPad A on altı ile ama hoparlör konusunda bir fark var. MatePad on bir nokta beşin aksine iPad A on altıda iki hoparlör var. Diyebilirsiniz ki yani bunun hem üstünde hem altında dört tane aslında hoparlör görünüyor diyebilirsiniz ama şöyle dostlar, bu kısımda bir hoparlör, bu kısımda bir hoparlör var gibi düşünebiliriz aslında. Alt kısımda bir tane, üst kısımda bir tane, toplamda iki hoparlör var. MatePad on bir nokta beşte ise bir, iki, üç, dört. Yani üst ve alt kısımdaki dört boşluğa da birer hoparlör konumlandırılmış ama iPad'de üst kısma bir tane, alt kısma bir tane, toplam iki tane hoparlör konumlandırılmış. Yani hoparlör performansına girecek olursak, yani ben işte toplantıya girmekten de ziyade yani ben bu tabletle işte güzelce müzik dinleyebilir miyim ya da güzel bir dizi film izleyebilir miyim anlamında karşılaştıracak olursak benim deneyimlediğim kadarıyla maalesef iPad A on altının hoparlörü kötü. Yani gerçek anlamda kötü. iPad A on altı beklediğimden de daha kötü. Yani baz model olduğu için tabii ki bir pro kalitesinde bir hoparlör beklemiyordum ama maalesef bu kadar kötüsünü de beklemiyordum. Yani iPad A on altının hoparlörü gerçek manada kötü bir performans sunuyor. Ha, idareten kullanılır ya da müzik dinlemek gibi değil de böyle hani YouTube'dan podcast dinlenir, videocast dinlenir. Hani o kadar da illa tabii ki e, idareten kullanılabilir ama şöyle bir keyfini çıkara çıkara bir dizi film izlemeyi maalesef pek mümkün değil iPad A on altıda. Huawei'deki hoparlörler bu konuda daha iyi performans sunuyor. Onu söylemem lazım. Şimdi kağıt üzerindeki verileri karşılaştırdıktan sonra bir de görüntülü görüşme testi yapalım. Bakalım mikrofonları ve kameraları nasıl bir performans sunuyor. Onu da birlikte görmüş olalım.
Evet dostlar, şu an beni Huawei MatePad on bir nokta beşin ön kamerasından görüyorsunuz ve aynı şekilde sesimi de yine tabletin kendi mikrofonundan alıyorsunuz. İki tablette de ikişer tane mikrofon yer alıyor ve görüntülü görüşme performansı Huawei MatePad on bir nokta beşin bu şekilde.
Karşımda Adil var. Webtekno'nun kurgu ekibinden. Adil, nasıl geliyor görüntüm, nasıl geliyor sesim abi?
Abi görüntün on numara, gayet akıyor, güzel. Sesin bir tık böyle yankılı dipten geliyor ama anlaşılmayacak herhangi bir şey yok.
Şu an toplantı odasındayım ve, e, burası, burada biraz ses yankılanıyor açıkçası. E, o ortamdan da bahsetmem lazım. Burası zaten yankılı bir ortam olduğu için sesin bir tık öyle gelmesi, e, normal. Yani normalde olmayan bir yankı değil bu. Senin de sesin gayet iyi geliyor. Görüntü de yine aynı o şekilde.
Evet, anlayamadım, herhangi bir kelimen olmadı daha. Görüntün de zaten akıcı.
Senin görüntün de gayet iyi bir şekilde geliyor. Yani hatta geniş bir kadrajda görüyorum seni.
Evet.
Ben, e, bir tık daha, e, dar bir kadrajdayım sana göre sanırım. E, ama iki tablet de burada gayet gayet iyi iş çıkarıyor diyebiliriz.
Değerlendirmeden önceki son aşamamız da aslında işletim sistemi farkları ve uygulama mağazaları farkı olsun dostlar. Çünkü bir HarmonyOS ile bir iPadOS'i karşılaştırıyoruz ve bu konuda videonun başında da dediğim gibi Huawei'ye yönelik bir ön yargı var. Yani haksız da bir ön yargı diyemem buna bu arada. Çünkü hani Google hizmetlerini kullanamamak büyük bir şey gerçekten. Hem bir para verip üzerine de Google hizmetlerini kullanamamak insanı gerçek manada düşündürtür. Ama Huawei bunu G-Box'la aşmış durumda. İlk aşamada yani tableti aldık, kurduk, sonra G-Box'ı yükledik. G-Box üzerinden Google Play Store'a girdikten sonra istediğimiz uygulamayı yine Google Play Store'dan indirebiliyoruz aslında. Yani Huawei MatePad on bir nokta beşin bu konuda bize sunduğu bir dezavantaj yok. Onu belirterek başlayabilirim. iPad A on altı ise her ne kadar bütün video boyunca anlattığımız hani dezavantajları veya hani kısıtlamaları diğer iPad modellerine göre yani performansının düşük kaldığı noktalar olsa da sonuçta iPadOS kullandığı için verimlilik anlamında tabii ki çok kullanışlı bir tablet.
Evet, ekranı pek keyifli değil karşılaştırdığımız zaman ama sonuçta güçlü bir işlemcisi olduğu için hani uygulama anlamında App Store'la birlikte yine güçlü bir seçenek ve A on altı Bionic sayesinde yine kolay kolay kasmayacak bir tablet olduğu için e, uygulama kullanımı konusunda zaten gündelik hayatta kullandığım işte sosyal medya uygulamaları olsun, müzik platformları, işte eğitim, verimlilikle ilgili tüm uygulamalar sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Yani verimlilikle ilgili iPad A on altının çizim dışında hiçbir sıkıntısını görmedim ben. Ama donanım olarak karşılaştırdığımızda uzun kullanım için bence Huawei MatePad on bir nokta beş daha çok öne çıkan bir tablet. Çünkü aynı paraya daha fazla özellik alıyoruz. Ha, bir tek Google servisleri için G-Box kullanmamız gerekiyor. Onun dışında ben hani uzun süreli kullanım deneyimi anlamında iki tabletin de bir problem yaratacağını düşünmüyorum. Sadece hangisini alalım noktasında vereceğimiz paraya göre alacağımız değer noktasında Huawei MatePad on bir nokta beşi daha başarılı buluyorum. Öyle özetleyeyim. Aslında böyle konuşarak videonun değerlendirmesini yapmış gibi de bir şey oldum aynı zamanda. Hani detaylı bir karşılaştırma sunmaya çalıştık size dostlar bu videoda. Yani fiyat farkı zaten malumunuz. Ekran özelliklerinden detaylıca bahsettik. Çizim konusunda sevgili Batu dostum sağ olsun çok güzel şeyler aktardı kendi çizim deneyimiyle birlikte. Hani birçok kullanım amacı için iki tablet de gayet uygun ama verdiğimiz paranın karşılığında bence Huawei MatePad on bir nokta beşten daha iyi bir sonuç alıyoruz. Öyle özetleyeyim. Benim yorumum bu yönde dostlar. Lütfen siz de yorum yapmayı unutmayın. Hangi tablet sizce hangi kullanım amacı için daha uygun? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Başka bir Webtekno Plus karşılaştırmasında görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.